Bir etkinlik düzenlemek, bir sosyal sorumluluk projesi başlatmak ya da sadece görünür olmak, her şey için ayrı bir ajans, ayrı bir firma, ayrı bir takip, ayrı bir maliyet. İşte tam burada AJANSDER devreye giriyor. Çünkü AJANSDER yalnızca dernekler için özel olarak kurulmuş tam hizmet ajansıdır. AJANSDER ile ses, ışık, sahne, organizasyon yönetimi, tasarım, baskı, video prodüksiyon, sosyal medya yönetimi, sponsorluk geliştirme, üye iletişimi, kurumsal görünürlük ve hatta A B projeleri kapsamında teşvik dosyalarının hazırlanması, tüm ihtiyaçlarınız için tek bir muhatap, tek bir ajans. AJANSDER ile çalışmanın avantajları: tek muhatap, tüm ihtiyaçlarınız tek noktadan yönetilir. Zaman ve iş gücü tasarrufu, karmaşaya son, hızlı çözümler. Konsept bütünlüğü, sorunsuz koordinasyon, tedarikçi karmaşası biter, işler tek merkezden yürür. Artık derneklerin de bir ajansı var. AJANSDER.